Ile birlikte Başbakan Davutoğlu'na hükümet kurma görevini verdi. Başbakan da öncelikli olarak CHP'den randevu isteyeceklerini söyledi. Size ulaşan resmi bir talep var mıdır?
Şu ana kadar ulaşan resmi bir talep yok. Geldiği zaman kendisini ağırlayacağız.
Peki efendim, hemen yanıt verir misiniz? Nasıl gelişir? Bayrama kadar ilk turu tamamlayabiliriz dedi çünkü Başbakan.
Önce Sayın Başbakan neler söyleyecek, hangi tekliflerle geliyor onu öğrenmemiz gerekiyor. Bizim karşı bir düşünce ifade etmemiz için. Onu bekleyeceğiz.
Kemal Bey, peki bu 14 maddelik ilkelerinizi açıkladınız. Bu 14 maddede herhangi bir pazarlık konusu olabilir mi?
Evet. Hayır.
Net.
14 ilkemiz bir anlamda evrensel ilkeler onlar. Hukukun üstünlüğünün nesine itiraz edilecek? Yargı bağımsızlığının nesine itiraz edilecek? Yolsuzluklarla mücadele edeceğiz. Buna itiraz edilir mi? Ama bunların gereğinin yapılması lazım. Eğer bu konuda bize güvence verirlerse elbette çok daha güzel bir sonuç çıkar ortaya.
Efendim, ilk tur görüşmelerden bir sonuç elde edileceğini düşünüyor musunuz?
Hayır, ilk tur görüşmelerden bir sonuç elde edilmez. Belki ikinci tur görüşmelerde daha sağlıklı sonuçlara varılabilir. Teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun efendim.